Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzda Açelya anne olacak ve çocuklara bakacak. Bakalım nasıl bir gün geçirecek çocuklarla beraber. Ne yapalım, başlayalım bari. Bebek de uyuyor ama. Mama, mama.
Ay,
Açelya bebek ağlıyor. Kalkman lazım. Yere mi düştün? Çabuk mamasını yetiştir. Çabuk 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 çabuk. Yap sütünü hemen, koş, ağlıyor. Öbür çocuk da kalktı. Açelya yetişmen lazım. Acıktın mı Eftalya? Tamam, burada bekle, anne sana yemek hazırlasın. Sen nereye gidiyorsun?
Gel buraya.
Hayır. Açelya bebeği yakala, her yeri karıştıracak şimdi.
Gel buraya.
Bu bebek çok yaramaz. Hiç durduğu yerde durmuyor. Açelya öbür bebek aç kaldı, düşecek, çabuk ol. Doyur karnını.
Doyurdum. Bitti baba.
Gazı çıkmadı. Bebeğin gazını çıkartsana. Bebek yataktan düştü. Bebek yatakta otursana. Hadi ver artık bisküvili sütünü Açelya, bekliyor bebek. Eyvah. Çabuk ol, acıktılar. Aa, bebek biberonu attı.
Nerede?
Ay, biberon geri çıktı. Doyması lazım.
Ya.
Beğenmemiş annesi, beğenmemiş. Tamam bırak, içmeyecek demek ki.
Ne yapıyor?
Sen ona yumurta kırarsın sonra. Hadi koy, kahvaltı hazırlarsın.
Yumurta, yumurtalı bisküvi.
Yumurtalı bisküvi mi?
Yani
Bebeğin gazını çıkar, altını temizle. Açelya başla, çabuk ol.
ya buraya. Diğeri de orada kaçıyor.
Çabuk çabuk çabuk.
Yes.
Diğer bebek firarda. Çabuk çabuk hadi. Onu uyut. Diğer bebek gitti. Çabuk ol.
Uyudum.
Al gel diğer bebeği. Açelya nasıl gidiyor gazını çıkartma işi? Çıkardı mı?
Evet.
Tamam hadi onu yatır. Bence büyük bebeğini doyur artık.
Gel.
Gel bakalım bebek.
Gel buraya. Gel buraya. Bakalım.
Hadi bakalım artık bebek.
Gel.
Salıncağa otur, mama yedirecek herhalde annen sana.
Geç bakalım.
Hadi güzelce otur bakalım.
<laughs> Çok tatlı. Oturalım gel. Hoppa. Hoppacık. Hoppa. Ayaklarımızı uzatalım.
Hadi bakalım mama yedirsen ona.
Şimdi yumurtamızı Lupa yapayım ben ona. Lupayı sevmem. Ne?
Kaşığıyla tabağı burada ya, hazırla hemen.
Lupasını yapıyorum önce.
Ha, tamam.
Karpuzumu kes. Yani lupamı
Çocuğa sabah kahvaltısında karpuz mu yedireceksin?
Karpuz lupası.
Kahvaltı değildir o kesin. Tamam anladık hadi.
Ha, şu
Bu bebek düşecek, çabuk ol Açelya. Bu çok yaramaz. Hadi öbürkü uyuyor, bu durmuyor. Ay eyvah eyvah geldi.
Ne yapayım?
Hayır, düşüyor. Açelya yetiş. Düştü, bu bebek çok yaramaz. Açelya bence sen başka bir şey dene. Bence başka bir yemek yap.
Ay hayır.
Bu karpuz lipasını beğenmedi.
Domates.
Heh, bence de. Arada ne yaptığına bakayım da bari. Bu çocuk neden tükürüyor bu yemekleri? Çok merak ettim. Hala bir şeyler tükürüyor. Çabuk al Aç- Açelya, zapt edemiyorum ben bunu. Salıncaktan inecek yoksa, çabuk. Hayır inme, düşeceksin. Hayır. Otur artık. Geldi anne, geldi anne, geldi. Anne geldi bak. Mama getirdi sana. Hadi annesi, uçak geliyor, geliyor, geliyor. Ham. Ama artık yiyor olman lazım. Hadi annesi, uçak geliyor, geliyor.
Uçak geliyor, uçak geliyor.
Aa, sen bence ona bardakla süt içir.
Tamam.
Annesi, yoksa bu aç kalacak bugün.
<laughs> Şimdi lazım.
Öbür bebeğe bakamıyoruz ki.
Gel bakalım buraya.
Hadi süt iç. Ay, her yer süt oldu. Açele git bence elini yüzünü yıka sen, ben onu sallayayım da uyusun hadi. E, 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 e. Uyusun da büyüsün. Aa, cadaloz bebek. Ne cadı bir bebek. Hadi artık. E, e, a, emziği kayboldu ya, emzik arıyor. Biz buna emzik alalım. Dizini emmesene. Neyle karıştırdı orayı? Bu kesinlikle uyumayacak.
Ay sonunda buldum emziğimi.
Gözleri açık öyle bakıyor. Aa, annesi emziğini bulmuş. Bacağını emmene gerek kalmadı. Hadi yat. Hazır değil mi annesi? Çabuk yedir, bu oturmuyor. Yine kalktı. Hiç olduğu yerde durmuyor. Çok çok hiperaktif bir bebek bu. Çabuk otur otur. Hadi mamanı ye. Nereye gidiyorsun? Açelya mama.
Nereye gidiyorsun?
Bir çocuk açken bu kadar yaramazlık yapar mı? Hadi annen mamanı yedirsin, bekle. Hadi artık mamanı ye. Mamayı döküyor.
Gel buraya.
Uçak geliyor, yap Açelya'yı, bence yiyecek.
Uçak geliyor, uçak geliyor.
Geliyor, geliyor, geliyor. Ham, bak. Yesene. Hadi Açelya yedir. Aç.
Uçak geliyor, uçak geliyor.
Hmm, tükürme, aç kalacaksın.
Uçak geliyor.
Bence neyi beğenmedi Açelya?
Neyi?
Karpuz lipasını. Bence karpuz püresi olsaydı beğenirdi.
<laughs> Tamam öyle yapalım.
Hadi ee, ee, ee.
Bakalım.
Aa, annesi bu bebek uyudu, artık üstünü örtebilirsin.
Emzik de Eftalya'ya çok yakıştı. Hı. Zaten en çok aradığı şey bebek olmak. He, tamam. Piş, piş. Ee, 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 e, evet, bebek artık uyuyor. Aa, ama böyle olmaz ki. Hadi uyu bakalım. Piş, piş, piş. Annen hiç diğer kardeşine bakamıyor ki. Evet, sonunda bu be bebeği yine uyuyamadı.
Es, eser bak. Eser bak.
Hayır, ben yokum.
Eser. Sen.
Ben yokum. Açelya annelik yapacak size. Hadi uyu bakalım. Piş, piş, piş. Ne biçim bebek? Her şeye laf yetiştiriyor. Yat uyu çabuk.
Şuraya şöyle uyudu.
Tamam. Geveze bebek. Heh, evet, uyuyakaldı.
Ben de şuradaki yatağı toplayayım bari.
Evet, artık uyuduk. Ay,
Ya.
hiç başından ayrılmaya izin vermiyor ki. Bu bebekle ev işi yapılır mı? Her yer bir yerde.
Yatağı toplayacaktım tam yahu.
Tamam hadi. Bu bebek uyudu. Annesi sen git yatakları topla bakalım hadi. İstersen biraz şu bebekle de ilgilen.
Şu yatağı toplayayım, ilgileneceğim. Tabii diğeri uyanmazsa.
Evet, yatağı topladı. Hadi çabuk ol, bu bebek uyanacak yoksa çok yaramaz bir bebek bu. Hiç durmuyor. Öbür bebek sakin uyuyor.
<laughs> Ya.
Bu nasıl bir bebek? Bu nasıl bir bebek?
Ne oldu? Ne oldu? Çıkart bakayım.
Bulaşıklar burada duruyor. Yatak yorgan açık. Diğer bebek öyle kaldı. Uyu artık bebek, uyu. <laughs> Uyu. Uyuyor bak böyle deyince. Şuraya bak. Sebzeler doğranmış, çürüyorlar. Bulaşıklar almış başını gidiyorlar. Her yer bir yerde. E, iki çocuklu olunca böyle oluyor değil mi Açelya?
Evet.
Her yer karışıyor. Tamam, onu öbür yatağa topladığın yatağa yatır. Şimdi kendi yatağını da topla. Daha bir sürü işim var. Biraz hızlı hareket et. Çok yavaş hareket ediyorsun. Hadi. Çabuk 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 çabuk.
Ay sonunda diğer yatağı da toplayayım. Topladım, şunları da yıkayayım bari.
Hmm, temizle temizle. Buraya koy da bari suları sızsın. Sen bu yavaşlıkla yıkarsan bu çocuklar uyanır. İki çocuğu olan insan çabuk çabuk hareket eder. Çabuk çabuk.
Hmm. Şurada bir tabak yeri var, onu buraya koyayım. Ne çok var burada da bulaşık. Şunları da şöyle üçlü yıkayayım da koyayım şuraya.
Bardağı da şuraya koy yıkayıp.
Allah yıkamayı.
Hı.
Tamam.
Sonunda bitti.
Hadi hemen yemeğini de yap. Çabuk ol çabuk. Çocuklar kalkacak yoksa.
Ay şimdi patlıcan önce.
Tencerenin kapağını ben açayım bari, yardım edeyim artık. Ne yapayım?
Heh, oldu.
Ha, sadece patlıcan mı yemek?
Yok.
Bence domates de koy.
Domates de koyarım. Parçalanmış domates olsun.
Biber de koy. Ha, mantar da koy.
Acı, acı mı olacak?
Kessene mantarı.
Keseceğim. Ay biber koymasaydım daha iyi olur. Çocuklara da yedireceğim çünkü.
Oo, biberi çıkart o zaman. Bir şeyler öğrenmişsin. <laughs> Hadi bakalım.
Ha bitti.
Kapatayım ben kapağını. Bu pişsin. Başka bir işin kaldı mı? Aferin aferin. Yıka yıka. Onları da kaldır elinin altındayken. Başka bir işiniz var mı hanımefendi?
Şu oyuncakları şöyle dizeyim de şuraya.
Hemen oyuncakları da toparla, yoksa bu çocuklar çok yaramazlık yapacaklar. Hele büyüğü hiç durmuyor. Şuna bakın sessizce. Hala uyumayla uyumama arasında bir şey, böyle yaramaz bebek uykusunda bile kıpırdıyor.
Çocuklar uyurken ne oldu?
Tam makyaj yapacaktın. Ne oldu? Çocuk mu uyandı?
Evet.
Nasıl uyandı bu çocuk ya, değil mi Açelya?
Evet.
Artık zaten yemek pişti, çocuklara baktım derken akşam oldu artık.
Allah'ım hiçbir şey yapamadan hava karardı.
Ne oldu? Akşam mı oldu Açelya?
Evet.
Saat çok çabuk mu geçti?
Evet.
Bence uyku saati geldi artık.
Şu makyajımı yapayım öyle.
Gece yatarken makyaj mı yapacaksın?
Evet.
Allah Allah.
<laughs>
Herkes gündüz kalkınca yaparsan gece yatarken mi yapacaksın?
Sa- sabah bir yere yetişmem gerekiyor.
Hazırlıklı olacaksın yani geceden.
Evet. <laughs>
Hmm.
Bu, bir tek ojelerimi süreceğim o kadar.
Bu ya yani bu bebekle nasıl makyaj yapılır? Aferin aferin, ojelerini de kurut ha. Aynen aynen böyle devam et.
Bu kurudu. Bu da kurudu. Ay, a, evet.
Uyudu bence bu bebek. Sen makyajını yap, ben sallayayım, hadi bakalım. Evet, makyajını bu saatte yapan anneler var mı acaba? Çok merak ediyorum. Videoya yorumlara yazarsanız sevinirim. Gece makyaj yapıp yatıyor musunuz? Bence insanlar gece yatarken makyaj siler. Ne yapsın işte, iki çocukla bu kadar. <laughs>
Ay, hangisi?
Çocuk çıldırdı.
<laughs> Ne yapıyorsun?
Bebek çıldırdı.
Yat buraya. Evde. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Like atmayı unutmayın.
Arkadaşlar biz oynarken çok eğlendik. Umarım siz de izlerken eğlenirsiniz. Sizi çok seviyoruz. Bay bay.